Müdürüm, gece devresinde ben var mıyım? Evet. Ama canın istemiyorsa silerim adını. Vallahi çok makbule geçer müdürüm. Siler misin sahiden? Oğlum saçmalama. Arda sus kardeşim yoksa on gün üst üste nöbet tutacaksın. Hı hı. Ezgi, seni de yazdım nöbete. Tamam müdürüm. Sokağa çıkma yasağı var. Devreye rahat geçer herhalde değil mi? Yok be kızım. Yasağı umursamayan bir sürü hıyar var. Sabaha kadar uğraşırız artık. Ee, ne yapacağınızı biliyorsunuz çocuklar. Yasağın ne demek olduğunu bilmeyen çok insan var. Yakalayıp gerekli cezayı vereceksiniz onlara. Haber ekipleri de size eşlik edecek. Laf dinlemeyen insanları ifşa edelim. İbret olur. Hadi, kolay gelsin. Çabuk atla atla! Beykoz tüm birimlere, 34 Denizli c 665 plakalı şüpheli araç kontrol noktasında durmadı, tamam. 45-34'ten Beykoz civarı tüm birimlere, firari olan 34 Denizli c 665 plakalı araç kesik borun caddesinden kaçıyor. Plakayı tekrar ediyorum, 34 Denizli Ceyhanlı. hannyde 665... diyebiliyorum ben, çok yakışıklı. Tamam, gidelim o zaman. 45-44'ten 34'e gözden kaçırmayın, geliyoruz hızlan biraz kaçırmayalım haberi. Tamam. Ay şansımıza ya. Bas geri bas bas bas. Ulan nasıl basayım polis var. Aptal Selcan. aptal. Ay. Kaçma. Dur kaçma dur. Dur. Kaçma dur. Koş Hamza koş. İn arabadan in. İn. Koş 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 koş. Allah koş. Allah. Allah. musun sayın çık dışarı, sıyiciler. Çık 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 çık. Ah. Çık be. Ah. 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 Gel lan buraya. Ne yapıyorsunuz ya? Gel lan buraya. Kes lan. Senin gerizekalılığın yüzünden oldu bunlar. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Enes seyirciler görüyorsun. Hep mi? senin oldu. bir kavga var. Yaptım? Yaptım. Ya ne mi yakalattım bizi? Ya ayrıldın bir be. Kızım öldürün Ya dur yeter. Yeter ya. Koş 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 koş. Çek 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 çek. Oraya çek oraya çek şu andaki kavgayı size nasıl anlatacağımı inanın bilmiyorum. Ya bir durun be! Hey ee, yeter be! Yeter! Polisiz be! Ne yapıyorsunuz? Özür dilerim. Komiserim bilmiyordum sizin polis olduğunuzu. Yanlışlıkla size vurdum galiba. Kusura bakmayın. Özürle kurtulamazsınız. Sizin içinizden ne çıktı böyle ya? Hep tamam. senin yüzünden oldu zaten. Evet gördüğünüz gibi Asayiş 1'e ekibinin takibi sonucunda polis be. kontrol noktasından kaçan gençler gözaltına alınıyor. bırak İstanbul Emniyeti sokağa çıkma yasağını delenlere göz açtırmıyor. Gülmesene. Aa, oğlum gülmesene. Aa. Kardeşim ben sana gülmüyorum ya. Aa. Oğlum benim acile gitmem lazım. Bir yerde kırık var lan galiba. Olsun be kardeşim. Kalp kırığı olmasın. Gel. lan <laughs> Gel sen gel. <laughs> Söğütçü kızlar pest Bugün akşam saatlerinde uygulama yapan asayiş ekipleri... ...şüphelendikleri aracı durdurmak istediler. Ancak işleri hiç kolay olmadı. İki kadın yolcu polise zor anlar yaşattı. Arda'ya ayıp oldu ya. Boş versene. Bu haber kesin viral olacak yasak ne de kural dinleyen şüpheliler gözaltına alınmamak için olay çıkarırken onları sakinleştirmeye çalışan polis memuru iki kadının saldırısına uğradı. Ay! Ab, ab. Ya bu dayak yiyen kimdi üstü ekipten? Şey Arda. Arda değil mi? Evet Arda. Ekibi de ezberlemişsin Esra. <laughs> Bravo. Aldığı darbeler yüzünden baygınlık geçiren polis memurunun yardımına ekip arkadaşları koşarken... ...lisanslı kickboksçu oldukları öğrenilen şüpheliler güçlükle zapt edildi. Kıyamam kardeşime ben. Gitmiş kickboksulara çatmış zavallı. <laughs> Ay gülmeyin ya. Hepimizin başına gelebilir. <laughs> Yok inşallah gelmez. <laughs> ya Selin buna da gülmeyeceksek neye güleceğiz ya? Baksana pestile çevirmişler çocuğu. Oh, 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 bak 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 bak. Kuru şeye bak. Oh, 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 kötü vurmuş bir de. Yazık vallahi ya. Dur. Haline bak nasıl sersemlemiş. Bak uçan tekme geliyor bak. Oo. <laughs> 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 Dur vallahi vallahi içim acıdı. Bu kızlar neymiş ya? Hayır yani bir de e, görünüşüne baksa hiç beklemezsin böyle bir şey. Evet. De işte kickboksçularmış baksana <laughs> öyle diyor. <laughs> Allah'larda ya olmuş yazık. <laughs> Hep de bunun başına git. Ne gülüyorsunuz? Evet. Aha. Ha? Ayıp ya. Ben de diyorum bunlar niye gülüyor? Sinirlenme mi oğlum. Abi kahkahalarınız koridordan duyuluyor ya. Ardacığım. Kardeşim. Kardeşim ek işe başlamışsın hayırlı olsun. Ne iş abi? Anlamadım. Oğlum kum torbası <laughs> olmuşsun. Onu diyor. <laughs> gülün tabii gülün. O zelişe de yazıklar olsun. Artık haber haber yok ona. Aa. Tamam oğlum sinirlenme. Bak şimdi git kızlardan çıkarıncını geceden beri sorgudalar. Ha buradalar mı? Buradalar buradalar. Onlar ha, var ya fazla yaklaşmaması ileri. <laughs> <laughs> ya bizi bırakın artık. Geceden beri niye bekletiyorsunuz? Bak tamam yaptık bir hata ama polis olduğunu bilmiyorduk. Ben bu salağı dövüyordum o polis araya girdi. Kim kimi dövüyor be? Seni tek elimle ayağımın altına alırım be. Bak yine kaşınmaya başladın. Hey, hey, ha, hey, sen ne diyorsun be Yeter! Otur! Otur otur otur! Otur! Sen çıkabilirsin. Geçmiş olsun amirim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Komiserim boş boş konuşuyor işte. Ne dedim ya? Geçmiş olsun dedim. İyi. Size de geçmiş olsun o zaman. Polisi mukavemetten savcılar sevk edeceksiniz. Amirim yapmayın ne olur. Bilerek yapmadık. Affedin bizi. Çok özür dileriz gerçekten sürekli bir insana benziyorsunuz. İkinci bir şans verimize. bize. Yasağa uymuyorsunuz. Arabada alkol alıyorsunuz. Onu da ağzınızla içmiyorsunuz. Üstüne bir de polise saldırıyorsunuz. Ya daha ne ikinci şansı ya? Affedin be komiserim. Ha? Lütfen. Bir daha karşınıza çıkmayacağız. Söz. Söz mü? Tamam. Söz. Yasaklara uyuyorsunuz. Evden çıkmak yok. Bak anladınız mı? Yok komiserim. Adım atmayız. Yok evet. Tamam bir kere affediyorum. Ama bak Aa. bir kere. Aslansın be abi. Aslan, aslan. Dur be dur tamam dur dur. Gördürürüz zaten yeterince. Hadi çıkış şu tarafta. Aslında yakışıklı çocukmuş. Gözler falan da yıkılıyor ha. Telefonu istesem mi acaba? Alçak Selcan. Hemen göz mü koydun? Ne yapacaktın? Sana mı yedirecektim? Görürsün sen. Komiserim, Gönlünüzü alabilmek için ne yapabilirim acaba? Bir daha karşıma çıkmayın yeter. Aa, olur mu öyle şey? O kadar iyiliğiniz dokundu. Bir karşılığı olmalı. İstemiyorum kardeşim. Hadi yolunuza gidin siz. Hadi güle güle hadi. <laughs> Rezil ettiniz beni emniyete. Daha ne yapacaksınız acaba?